Organize sanayi bölgesinde bulunan fabrikalara emisyon cihazı taktırılıyor. O S B Müdürü Erol Eruğur çalışmanın önümüzdeki kışa yetiştirileceğini ifade etti.
Organize sanayi
Organize Sanayi Bölge Müdürü Erol Eruğur yapılacak düzenleme ile hava kirliliği ile ilgili sorunun tamamen ortadan kalkacağını söylerken bu çalışmanın önümüzdeki kışta bitirileceğini dile getirdi.
üretimi fazla olan firmaların hepsi doğalgaza geçmiş durumdalar. Ancak bazı firmalar e, üretimlerinden arta kalan e, şeyleri yakmaya çalışıyorlar. Onun için de gerekli önlemleri zaten almışlar. Geçtiğimiz günlerde Bursa İl Çevre Müdürlüğü hem organize sanayi bölgemizde hem İnegöl'de e, mobil araçla hava kalitesini ölçtüler, tespit ettiler. Raporlarını da Sayın Kaymakamlığımıza arz ettiler. Biz iki defa toplantı yaptık. Bir toplantı daha yapacağız İl Çevre Müdürlüğü ile. Tabii İnegöl'ün coğrafik yapısından dolayı da e, sis olduğu dönemlerde hava kirliliği daha da çok belirgin ortaya çıkıyor. E, hem İnegöl yakıt açısından önlem almak durumunda. Biz zaten önlemleri almışız. Ama organize sanayi bölgemizde yapılacak şeyler yakıt tüketimi fazla olan firmaların e, emisyonlarını tespit etmek, yani bacasından çıkan gazları tespit etmek için e, özel cihazlar var. Bunları sanayicilerimizle görüştük. Sanayicilerimiz bu cihazları takacaklar. Hem sanayici e, huzur bulacak, hem de e, İnegöl'ümüzdeki insanlar da sanayi bölgesinden kirlilik geliyor mu, gelmiyor mu? E, buna birebir görecekler, vakıf olacaklar. Bu çalışmamız İl Çevre Müdürlüğü ile birlikte, tabii İl Çevre Müdürlüğü önde olmak üzere bu çalışmayı yapıyoruz. Ee, önümüzdeki günlerde çalışmalar neticelenecek. Önümüzdeki kış, gerçi doğalgaz tabii üretimi nedeniyle yazı kışı ayrı olmuyor. Fabrikalarda yalnız ısınmak amaçlı yakıt kullanılmıyor. Üretim amaçlı da yakıt kullanıldığı için yaz kış bu cihazlar sürekli ölçü yaparak, işte biraz evvel ifade ettiğim gibi hem sanayicimizi rahatlatacak hem de İnegöl halkımızı rahatlatacak çalışmalarımız devam ediyor.